Merhabalar, ben Profesör Doktor Bahar Taşdelen, Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi Biyoistatistik ve Tıbbi Bilişim Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Ee, bin dokuz yüz doksan dört yılında Ankara Üniversitesi Fen Fakültesi İstatistik Bölümünden mezun oldum. Ee, bin dokuz yüz doksan altı yılından bu yana da akademinin içindeyim. Dolayısıyla, e, bu süre zarfında, e, pek çok, e, araştırma planlama ve, e, pek çok klinik araştırmaya biyoistatistik danışmanlık yapma imkanım oldu. E, bu eğitimde de sizlerle, e, deneyimlerimle harmanladığım, e, bilgilerimi paylaşacağım. E, e, sağlık bilimlerinde deneysel çalışmalar, e, doğru planlandığı ve yürütüldüğü takdirde, e, geçerliliği ve güvenilirliği en yüksek, e, çalışmalardır. Fakat, e, bunu etkileyen, e, faktörlerin, e, daha iyi anlaşılması amacıyla bu eğitimde, e, bilimsel araştırma sürecinin detaylarından bahsedeceğim. E, PICO modeli, e, ile araştırma sorusu yazma ve hipotez geliştirme, araştırma tasarımına uygun kılavuz seçimi, e, karşılaştırma gruplarının belirlenmesi, deney ünitelerinin tespiti, e, randomizasyon ve, e, körleme, e, konularına detaylı olarak, e, değineceğim. E, eşleştirme stratejilerinden bahsedeceğim. E, ve G-Power programı ile farklı deney tasarımları için örneklem genişliğinin hesaplanması konularından bahsedeceğim. E, eğitim yedi dersten oluşuyor. E, ilk dersimiz, e, bilimsel araştırma süreci ve bu süreçte, e, göz ardı edilmemesi gereken önemli faktörlerden bahsettikten sonra özellikle deney hayvanı kullanarak, e, planlanan, e, araştırmalarda, e, yine göz önünde bulundurulması, e, gerekli olan üç R kuralından ve varyasyonun, e, nasıl kontrol altına alınabileceğinden bahsedeceğim. İkinci derste, e, deneysel çalışmalar, e, ve, e, gerek, e, hayvan deneyleri gerekse insanlar üzerinde yapılan deneysel çalışmalarda, e, kullanılan kılavuzlardan, e, bahsedeceğim. E, araştırmalarda rastgele hata ve sistematik hata, e, olarak adlandırdığımız hata tiplerinden ve bunlarla nasıl baş edileceğinden, yine deney hatası ile nasıl baş edileceğinden bahsedeceğim ve bazı yanlılık tiplerine, e, değineceğim özellikle. E, üçüncü dersimizde, e, randomizasyon şeması oluşturmayı, e, göstereceğim. Bunu da, e, Excel'de, e, nasıl yapılması, nasıl yapılabileceğinden bahsedeceğim.
E, körleme tiplerinden ve eşleştirme e, yöntemlerinden yine e, bahsedeceğim. E, dördüncü dersimiz e, PICO modeliyle araştırma sorusu yazımı ile başlıyor. E, grupların belirlenmesi e, ve sonuç değişken seçimiyle devam ediyor. E, beşinci derste pilot çalışma türlerine, dahili, harici e, pilot çalışma türlerine e, değineceğim ve deney ünitesi tespitinden bahsedeceğim. E, altıncı derste e, örneklem genişliği belirleme yöntemlerinden ve bunlar içinde e, gold standart dediğimiz güç analizinden ve e, güç analizinin e, unsurlarından, güç analizi yaparken e, dikkat almamız gereken unsurlardan bahsedeceğim. En son dersimizde de uygulamalı olarak e, farklı hipotez tipleri için e, örneklem genişliğinin güç analiziyle belirlenmesi adımları e, ile eğitimimizi tamamlayacağız. Derslerimizde umarım keyif alırsınız. Herkese maksimum faydalı olması dileğiyle. İyi günler.